Kıymetli 12. sınıf öğrencilerim, sizlerin nezdinde tüm 12. sınıf öğrencilerine seslenmek istiyorum. Sınava bir ay kala neler yapabileceğiniz konusunda sizlere küçük hatırlatmalarda bulunacağım. Bunlardan birincisi sabır ve depar. Biliyorum çok yoruldunuz, çabaladınız ama yolun sonuna gelmek üzeresiniz. Unutmayın, tepeyi aşmak üzeresiniz ve son bir hamleniz kaldı. Önemli olan bu son hamlede son bir depar atmak ve sabırla çalışmalarınıza devam etmektir. İkincisi denemeler. Arkadaşlar, branş denemeleri de olabilir, TYT, AYT denemeleri de olabilir. Son bir ayınızı bol bol deneme yaparak geçirmelisiniz. Unutmayın, son 10 yılın çıkmış sorularını da yapacaksınız, kendinizi deneyeceksiniz. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Denemelerin bitiminde yapamadığınız sorular üzerinden konu tekrarı yapmak. Üçüncüsü gençler, deneme stratejinizi belirlemeniz gerekiyor. Son yaptığınız denemelerle bu stratejiyi oturtmanız ve gerçek sınavda da hangi yöntemi uygulayacağınızı belirlemeniz gerekiyor. Son olarak gençler, çevremizden gelen olumsuz duygu ve düşünceler içeren ifadelere karşı kulaklarımızı tıkamalıyız. Son bir ay kala ne olacak sanki, nasıl yapabilirsin, işte bırak boş ver, seneye hazırlanırsın gibi söylemlere karşı lütfen kulaklarınızı tıkayın. Çünkü ne yaparsanız bu son bir ayda yapacaksınız. Bu son bir ayda depara kalkarsanız inşallah başarıya ulaşacaksınız. Ben size inanıyorum ve güveniyorum. Başarılar diliyorum.